Gizerler Mutfak'tan herkese merhabalar. Ben Nurşen Aksoy, Nurlu. Bugün mutfağımda çok tatlı bir misafirim var. Kim mi? Kızım Sultan. Hoş geldin Sultancığım.
Hoş bulduk anneciğim.
Bugün bize neler hazırlayacaksın?
Bugün sayfamın en sevilen tariflerinden Lotus Cheesecake hazırlayacağız. Pişmeyen versiyonuyla.
Evet, bugün mutfakta kızım şef, ben onun yardımcısıyım. Bakalım nasıl bir güzellik ortaya çıkacak. Hep beraber bekliyoruz.
Öncelikle size malzemelerimizden bahsedelim. Tabanı için 200 gram lotus bisküvi, 90 gram erimiş tereyağı, İç dolgusu için 500 gram labne peynir, 200 gram lotus ezmesi, yaklaşık 3 dolu yemek kaşığı kadar, 80 gram pudra şekeri, yaklaşık 6 dolu yemek kaşığı kadar ve 200 ml soğuk krema kullanıyoruz. Üzeri için 200 gram lotus ezmesi, süslemek için 150 ml soğuk krema, 8 adet lotus kurabiye. İlk olarak bisküvilerimizi rondoda toz haline getiriyoruz ve annem de bu sırada tereyağını eritiyor. Gördüğünüz gibi bisküvilerimiz şu an toz halinde. Çok azıcık en sonda süslemek için ve birazcık kenara ayıracağım. Şimdi bisküvilerimi kontrol ediyorum herhangi bir kırılmayan varsa diye. Ve kabıma alıyorum.
Evet, tereyağımız hazır.
Tereyağını alabilirim. Tüm bisküvileri iyice tereyağıyla ıslatıyoruz. Evet, bisküvilerimiz hazır. Bisküvilerimiz hazır. Anneciğim sen kalıbı hazırlayabilir misin?
Tabii ki ben alayım, sen de iç harcını hazırla artık.
Peynirimi öncelikle süzdüm, hazırladım ve şimdi birazcık çırpacağım.
Ben bunu bunun içine yerleştiriyorum.
Evet.
Peynirimizi iyice çırptım. Şimdi pudra şekerini ekliyorum. Anneciğim onu 180 derecede 10 dakika pişirebilirsin.
Tamam, tabanımız hazır. Bardakla iyice bastım. Olmuş mu anne?
Evet, çok güzel olmuş. Arada durdurup spatula ile kenarlardan içeri alıyorum ki iyice karışsın. Evet, pudra şekerim ve peynirlerim iyice karıştı. Şimdi son olarak lotus ezmemi ekleyeceğim.
Ne kadar koyuyorsun onu?
Yani yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar koyuyorum. 200 grama denk geliyor.
Herhalde lezzetini lotus veriyor.
Evet, bütün sırrı burada.
<laughs>
Bunu erimeden direkt katı bir şekilde koyuyorum ki iç dolgusunu iyice cıvıklaştırmasın.
Evet, bugün mutfakta Sultan çalışıyor. Nurlu onu keyifle izliyor. Ne kadar büyük bir gurur olduğunu tahmin edemezsiniz.
Evet, şimdi iç dolgusunun ilk aşamasını tamamladık. Gördüğünüz gibi homojen bir karışımımız var. Şöyle spatula ile biraz alıyorum. Anneciğim onu da verebilirsin.
Şöyle al istersen.
Evet, müthiş kokuyor zaten.
Evet, şimdi ne yapıyoruz Sultancığım?
Şimdi soğuk kremamız var. Bu kremanın soğuk olması çok önemli. Bunu yaklaşık 7-8 dakika boyunca çırpıp iyice kabartacağız ve sertleşecek.
Bu arada ben lotus kremasını eriteyim mi?
Evet, sen onu eritebilirsin. Bir de tabanı fırından çıkarabilirsin anneciğim.
Kremayı benmari usulü eritiyormuşuz. Ustadan öyle bir istek geldi.
Anneciğim, bence oldu gibi.
Bence olmuş. Çıkarabilirsin artık. İnanılmaz kokuyor mutfak. <laughs> Şu anda kokuyu anlatamam. Bisküvi kokumuz inanılmaz. Lotus acayip kokuyor. <laughs>
Evet, kokusu bile güzel. Gördüğünüz gibi bayağı sert bir kıvamı var. Köpük gibi oluyor. Lütfen bu olana kadar bekleyin. Ve birkaç hamlede yavaş yavaş söndürmeden yedireceğiz. Onu biraz içine alabilirim. Dışarıdan içe. Sulanmasını istemiyoruz. Çünkü bu bisküvi tabanın üzerine gelecek.
Ben görevimi tamamladım. Tabanı hazır.
Müthiş kokuyor.
Bu arada üzerini benmari usulü eritiyoruz lotus kremayı. Ben benmari usulünü en pratik mutfakta kettle'ın üzerinde yapıyorum. Şöyle bir benmari kalıbım var. Bunu kullanıyorum. Gerçekten inanılmaz pratik oluyor. Üzerine koyuyorum, altını açıyorum ve 2 dakikada ne eriteceksem eriyor. <laughs> Bu da Nurlu'dan bir püf noktası.
Anneciğim, bence bu da oldu.
Evet.
Gördüğünüz gibi bayağı homojen bir karışımımız var. Anne, bu kısmı sana devrediyorum. <laughs> Erittiğimiz lotus kremasını dökmeden önce bir yarım saat kadar buzdolabında cheesecake'imizi dinlendirmeye öneriyorum. Çünkü daha rahat ve kolay bir şekilde kremasını yayabiliyorsunuz.
Evet, gerçekten çok güzel bir krema olmuş. Eline sağlık. Şimdi bunu ne kadar dolapta bekleteceğim?
Bir yarım saat kadar bekleyecek. Daha sonra erittiğimiz lotus kremasını üstüne dökeceğiz. Ve süsleyeceğiz aynen.
Ve süsleyeceğiz herhalde. Neyle süslüyoruz?
Başta lotus bisküvilerini toz haline getirmiştim. Ondan birazcık ayırmıştım. Onu kullanacağım. Kremayla süslemeyi düşünüyoruz.
Hazır. Koyalım dolaba.
Evet, koyalım.
Hadi.
Pastamız soğudu. Şimdi ne yapıyoruz Sultan?
Erittiğimiz lotus kremasını dolgunun üzerine döküyoruz.
Bu benim erittiğim şunu yapıyoruz değil mi?
Evet.
Bundan sonra ne oldu, ne yapacağız? Etabımız nedir?
Bundan sonra yaklaşık 8, yani minimum 8 ile 10 saat arası buzdolabında dinlendirmemiz gerekiyor. Çünkü pişirmeden yaptığımız için o iç dolgusunun iyice donması gerekiyor. Kalıptan kesinlikle çıkarmıyoruz. 8-10 saat sonra afiyetle yiyebilirsiniz.
Evet. Akşam Sultan sizler için bir tane de yedek hazırladı. Şimdi bunu buzdolabına koyacağız ve akşam hazırladığımızı sizler için süsleyeceğiz ve dilimleyeceğiz. Oluyor mu?
Evet, süper oluyor.
Becerebiliyor muyum?
Bayağı güzel görünüyor ve gerçekten inanılmaz kokuyor. <laughs>
Çok güzel, kolayca döküldü.
Aynen. Biraz şöyle kalıbı da oynatabiliriz. Ben mesela şöyle yapıyorum.
Ne yapıyorsun? Sen yap bakalım artık.
Daha kolay oluyor.
Evet.
Direkt şeklini alıyor zaten.
Şimdi tekrar dolaba mı koyuyoruz?
Şimdi aynen buzdolabına gidiyor.
Evet. Lotus cheesecake'imiz hazır. Soğumak için, dinlenmek için buzdolabına gidiyor. 8 saat bekleyecek. Hazırladığımız cheesecake'imizi buzdolabına dinlenmesi için koyduk. Şimdi diğer cheesecake'imiz hazır. Süslenmek için şahane, soğumuş, donmuş ve servis edilmek için sizleri bekliyor. Biraz sonra bunu süsleyeceğim. Sen istersen bir tabak seç.
Tamam.
Altına nasıl bir tabak istiyorsun koymak? Lütfen tabaklardan bakar mısın?
Tamam, gidiyorum.
Hadi bakalım.
<laughs>
Dün akşam Sultan'ın hazırladığı cheesecake soğumuş, donmuş ve şekil almış. Kalıptan çıkardık. Şimdi servis tabağına alıyoruz ve süslemesini yapacağız. Cheesecake'imiz hazır. Evet Sultancığım, neyle süslüyoruz?
Çırptığımız kremayı getiriyorum hemen.
Evet, o kremayı alayım. Teşekkür ederim. Kaç dilim çıkıyor?
Yani ortalama 8 dilim kadar çıkıyor.
Anne kız, bugün Gizerler Mutfak'ta anne kız çalışması yaptık. Sultan'la beraber Sultan'ın en çok sevilen cheesecake'i, lezzeti Lotus Cheesecake hazırladık. Pişmeyen bir cheesecake. Çok kolay, gördüğünüz gibi hemen hazırlanıyor. Sadece bekleme süreleri var. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun. Teşekkür ediyorum Sultancığım.
Rica ederim. Mutlaka denemelisiniz. Afiyet olsun.